Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'in özel bir videosu ile özel görüntüleriyle yine sizlerle beraber. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri, en özel, en güzel paylaşımları gelmeye devam ediyor. Ve bu özel görüntüleri Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.